Merhabalar değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika haberi ile karşınızdayız. Mercedes-Benz yetkilisi duyurdu, TOGG'un sistemine geçebiliriz. Mercedes-Benz Otomotiv İcra Kurulu ve Otomobil Grubu Başkanı Şükrü Bekdikhan Hatay'da düzenlenen E Q lansmanında markanın gelecek hedefleri hakkında açıklamalarda bulundu. Habertürk'te yer alan habere göre, önemli konulara değinen Bekdikhan, ilk olarak, Türkiye elektrikli araç pazarı geçen senenin tamamında bin dokuz yüz seksen yedi adet seviyesindeydi. Ocak-Ekim döneminde bu oran yüzde yüz kırk sekiz arttı ve beş bine yaklaştı. Yıl sonunda ise altı bin adetlere yaklaşılacağı pazarın yüzde birinin elektrikli otomobillerde oluşacağını tahmin ediyoruz. Bizim satışlarımızın ise yıl sonunda yüzde onunu elektrikli olacak. Bu oranı yeni modellerin gelişiyle birlikte iki bin yirmi beş yılında yüzde yirmi beşe çıkartacağız, dedi. Türkiye'nin yerli elektrikli otomobili TOGG hakkında da görüşlerini bildiren Bekdikhan, TOGG doğru bir zamanda doğru bir strateji ile yola çıktı. İlk yıl için belirlenen hedeflere ulaşmakta da sıkıntı yaşanmaz. TOGG'un elektrikli araç pazarını büyütecek olması, tüm markalara katkı sağlayacak açıklamasında bulundu. Şükrü Bekdikhan, yaptığı açıklamada marka olarak yeni bir satış stratejisine geçmek üzere olduklarını da bildirdi. Bekdikhan bu konuda, otomobil satışında dünyada üç farklı model gündemde. Birincisi Tesla ve TOGG'un benimsediği gibi arada bayi olmadan doğrudan satış. İkincisi bayinin teslim noktası olduğu ama son fiyatın genel merkezden belirlendiği model. Üçüncüsü ise son fiyatın bayi tarafından belirlendiği ve bayinin teslim noktası olduğu model. Bu üç modelden birini seçeceğiz, dedi. Şükrü Bekdikhan, Mercedes-Benz'in Türkiye'deki yeni satış yöntemini Ocak ayında açıklamak üzere çalıştıklarını belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.